Tüm engeller sevgiyle aşılır.
Hayaller engel tanımaz.
En büyük engel sevgisizliktir.
Engelli insanlara saygı tüm insanlığa saygıdır.
Sevgi, inanç ve azim varsa
engel yoktur.
Fark yok, sevgi var.
Sevgiyle engelsiz yarınlara hep birlikte.
Kalpler engel tanımaz.
Hedefe ulaşmak için hiçbir engel yok.
Sevgi varsa engel yoktur. üç Aralık Dünya Engeller Gününüz kutlu olsun.